Evet, herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Daha önce CANTE'de bir değerlendirme yapmıştık. Yaptığımız değerlendirme de tam şu bölgedeydik. Böyle buradaydık sanki. Aynen. Tam bu bölgede bir değerlendirme yapmıştık. Sanki birkaç gün sonrasıymış ama çünkü şunu atmışız. 2.50'lerdeyken yapmışız. Hemen bir iki gün sonra gelelim. Heh. Tam buralarda bir değerlendirme yapmışız. Demişiz ki tamam güzel harekete başladı ama o hisse bu hisse mi? Bunda neden demişiz? Hem çok hızlı bir harekete başlamış. Trendten uzaklaşmış biraz. Bakın burada bir boşluk oluşmuş. Ve üstüne 2 yıldır düşen bir hisse ilk atağına başlamış. Ufak dönüş hareketleri, düzeltme hareketleri yapabilir demişiz. Ve hisse bugün bundan çıkalım artık. Bugün bu hale geldi. Biz tabu zirvedeyken bakmıştık. Böyle bir iki gün daha yukarı hareket etti ve geri yatay bir harekete girdi. Buradaki trend çizgisini de kırdı. Şimdi ne oluyor? Bunu anlamaya çalışmamız lazım. Bana kalırsa, bana da kalmasın, indikatörlere kalsın. İndikatörlere kaldığı zaman bakın gidişat yukarı yönlü gitmeye devam etmiş ortalamada. Bu yataydaki hareketler olur. Yatayda bu çünkü kısa vadeli olan bu hareketler olur. Ama önemli olan ortalamanın yukarı doğru devam etmesi. Olumlu hareketin devam ediyor anlamına geliyor. Burada da bakın sarı yukarı yönde hareket etmeye devam ediyor. Kırmızılı bölgenin de yavaş yavaş sıfıra doğru yaklaştığını görüyoruz. Aslında burada benim hoşuma gitmeyen bu. Yani benim tercihim alım bölgesinde artık toplanmaya başlanmış olması. Yani buradaki gibi yeşil bölgelere geçiyor olmamız benim için oldukça avantajlı olur. Ancak bu hissede bu dezavantaj. Belli olmaz hangi hissenin gideceği ama ben bu bölge yeşil olduğu zaman, bu bölge derken bu kırmızı sütunların yeşil olduğu, yukarı doğru baktığı buradaki gibi bir dönemden bahsediyorum. Ama sonuç olarak şu anki gidişatı olumlu. Son olarak da MACD Paşa'da trendin gücünü ölçen indikatörde durumumuz artık sıfırı da geçmişiz. Şu bölgeye biraz daha yaklaşalım. Artık sıfırda geçmişiz. Aynı zamanda bakın buradaki yatay aşağı hareket Olumsuz gibi gözükse de yatırımcı için bakın indikatörlerde bir sıkıntı yok şu an. İndikatörlerde sıkıntı olursa tekrar değerlendiririz. Ancak ben buradaki olumsuzluklara rağmen elimde hisseyi tutuyorum diyen vatandaş için şu an gidişat hala olumlu yönde ilerlemeye devam ediyor. Ben bu hissenin çok meraklısıyım, buradan da çok uçacağını düşünüyorum diyen vatandaş için de hissenin önünde <clears throat> yani hisse olumlu yönde giden bir hisse, hisse kazandırmaya devam edecek olan hisselerden biri olma yönünde giden bir hisse. Bunu da bu 3 indikatörümüze dayanarak söylüyoruz. Bakalım son olarak bir de kanallarımız ne durumda? Logaritmayı kapatalım. Kanallarımızda da uzun vadeli kanalımız hepten delinmiş. Yani ben açıkçası bunun bir düzeltme hareketi olduğunu, bir devam formasyonu olduğunu düşünüyorum. Buradan da büyük ihtimalle yani birkaç gün içinde tekrar yukarı doğru hareket edeceğini düşünüyorum hissenin. Ama <clears throat> ne kadar hacimli olur, ne kadar hızlı yukarı çıkar onu bilemem. Genel gidişat olumlu. Tek burada hani bu bölge kırmızıda olduğu sürece aşağı yönlü sert hareketler, bir ay hiç kazandırmama durumlarının daha fazla olabilme ihtimalini arttırıyor sadece. Genel bu indikatörün hareketlerini yorumladığımızda hisseye özel hareketler tabii ki olabilir. CANTE ile alakalı söyleyeceklerim de bu kadardı. Genel olarak gidişatı olumlu görüyorum. Ama yani aması da yok. Birkaç gün içinde yukarı yönlü hareket bekliyorum aslında ama nedir onun adı? Bu kadar. Daha da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Allah'a emanet olun. Herkese bol kazançlar.